Ey mümin birleşip tek saf olalım, düşmanın kalbine korku salalım. Ey mümin birleşip tek saf olalım, düşmanın kalbine korku salalım. Zaferler isteyip zaferler bulalım, Allah'a şükredip secde duralım.
Allah eriyiz biz, Allah eriyiz biz. İman dolu göğsümüzle küfre siperiz. Allah eriyiz biz, Allah eriyiz biz. İman dolu göğsümüzle küfre siperiz.
Yetimi öksüzü koru gözetle, mümin ana babaya öf bile deme. Yetimi öksüzü koru gözetle, mümin ana babaya öf bile deme. Cihad et şehit olun seve seve, cennettir yerimiz Allah izniyle.
Allah eriyiz biz, Allah eriyiz biz. İman dolu göğsümüzle küfre siperiz. Allah eriyiz biz, Allah eriyiz biz. İman dolu göğsümüzle küfre siperiz.
Kardeşim gel sen de Allah yoluna, Allah'ı bırakıp tapma kullara. Kardeşim gel sen de Allah yoluna, Allah'ı bırakıp tapma kullara. Vahiyle geleni bir kere oku, şehadet örtüsünü sağlamca doku.
Allah eriyiz biz, Allah eriyiz biz. İman dolu göğsümüzle küfre siperiz. Allah eriyiz biz, Allah eriyiz biz. İman dolu göğsümüzle küfre siperiz.
Namaz Rabbe giden yol, sakın boş verme. Oruç küfre kalkandır, engel kötüye. Namaz Rabbe giden yol, sakın boş verme. Oruç küfre kalkandır, engel kötüye. İçki kumar palotları şeytanın murdarı. Uyma sakın şeytana, olma kulları.
Allah eriyiz biz, Allah eriyiz biz. İman dolu göğsümüzle küfre siperiz. Allah eriyiz biz, Allah eriyiz biz. İman dolu göğsümüzle küfre siperiz.